Bu kara bizim deredir, bu dere dere bizim deredir. Gelen burada gidiyordur. Bu le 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 le. Burası Muş'tur, giden gelmiyor, yolu yokuştur, acem ne iştir. Havası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir. Burası Van'dır, yolu çobandır, başı dumandır. Havası hoştur, dolu buluştur, giden gelmiyor, acep ne iştir.
Vay!
Vay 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 vay.
Ne alırsan
Ne alırsan iki buçuk milyona. Baba beğenmezsen alma. Kesmece kesmece. Kavun karpuz.
kesmece.
Babam baba.
Vay vay.
Burası Van'dır, yolu çobandır. Gelen giden ya adımı Van'dır.